Ateşimle yakmaya haya eder, utanırım diyor Allah Teala. Öyleyse o ihtiyar ol be kardeşim. 50'ye 60'a merdiven dayayıncaya kadar, işe yaramaz hale gelinceye kadar, namazdı, oruçtu, zekattı, hacdı, secdeydi, tesbihti, abdesti. Bunların hiçbirisinin semtine vuramıyorsun. Ondan sonra 70'ten sonra 70'e merdiven dayayınca ucu gözüküyor mezarın. Mezarın ucu gözükünce bu kulluk makbul bir kulluk değil. Evet kulluk ama bu makbul bir kulluk değil çünkü ömrün çoğu gitti, azı kaldı. Azı kaldı. Öyleyse saygıdeğer seyircilerimiz, duanın müminin silahı olduğunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Dua ibadettir diyor bir hadiste. Dua ibadetin özüdür diyor bir başka hadiste. Dua müminin silahıdır diyor bir başka hadiste. Dua belayı def eder diyor bir başka hadiste. Efendim ne zaman dualar kabul olur? Bir çırpıda sayayım mı yoksa bekleyeyim mi?
Hocam onları da alalım, arkasından başka bir şey soracağım. Çünkü önemli bir şey.
Evet, şimdi sırayla bir daha söyleyelim. Ezanla kamet arasında yapılan dualar reddolunmaz. Kulun Allah'a en yakın olduğu secde anıdır. Secde anında çok dua etmeli. Gecenin son üçte birinde, gecenin, hani dağlarıyla, taşlarıyla, seherlerde, kuşlarıyla diyoruz ya.
Gecenin son üçte birini hesap ederken de biz normalde yatsı ile imsak arasındaki vakti üçe böldüğümüz zaman son üçte biri.
Tabii imsak arasında, evet. <laughs> En son.
Evet, son dilimi.
Ramazan gün ve gecelerinde, Ramazan'ın gün ve gecelerinde ibadetler makbuldür. Arife gününde ve Arife gecesinde, bize çocukken öyle derlerdi. Arife günü kurtlar, kuşlar oruç tutar. Bakarsın hayvan yiyor. Ya nene, dede bunlar yiyor. Oğlum onlar yiyor gözüküyor. Yemiyorlar filan. Ama bizi öyle öyle alıştırdılar. Hani ilk gündü galiba söyledik. Arif Nihat ne diyor? Biz abdest almayı kitaplardan okuyarak değil, yaşlı amcaların ellerine abdest suyunu dökerek öğrendik. Abdest suyunu dökerek baktık nerede, ne zaman, neyi yıkıyorlar, nasıl yapıyorlar. Cuma günü ve cuma saatinde yapılan dua. Cuma saatinde, cuma gününde bir saat vardır ki diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o saate denk getirdiğinizde duanızı Allah sizin duanızı kabul eder diyor. Ve cumanın bir başka tehlikesi de var Gürkan Bey, o da kıyamet cuma günü kopacaktır. Ne zaman kopacaktır? İkindi ile akşam arasında. Cuma'nın ikindisini geçtin mi bir dahaki haftaya kadar mühletin var demektir.
Eyvallah.
Kopmayacak demektir. Evet. Efendim seher vaktinde dağlar ile taşlar ile söyledik hep. Kabul olunan dualar, peygamberlerin ümmetleri hakkında yaptıkları dualar, babanın annenin evladına yaptığı dualar, efendim kardeşin kardeşe yaptığı dualar, mazlumun duası, misafirin ev sahibi hakkında yapmış olduğu dua. Onun için bu duaların makbul olduğu saatleri iyi bilmek, iyi hesap etmek lazımdır. Evet.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir ilahi daha alalım. İlahinin arkasına yine reklama gideceğiz. Dönüşte süratlice gelen soruları cevaplayalım. Çünkü vaktimiz çok daralacak.
Sevgili seyircilerimiz, bütün sorularınızı Twitter hesabından gelen bütün soruları burada görüyorum. Az sonra hocama tek tek soracağım onları. Dua ile ilgili az önce söylediğimiz şeylerden de ciddi sorular gelmiş. Onları da aktaracağım. Sahurname adımız Twitter hesabımızdan bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Erdal'ım, şimdi ilahini dinliyoruz.
Ey Allah'ım, ey Allah, senden gayrı yok ilah. Günahlarım affeyle, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Kullar senin kulların, günahı çok bunların. Rabbi sensin onların, ey rahmeti bol Allah. Kullar senin kulların, günahı çok bunların. Rabbi sensin onların, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ben müflisim ey gani, nedir derdin dermanı? Yüce aşıktan oldum, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah.
Rahmeti bol Allah. Muhibbi affeyle büyük günahlar ile, aşkın nakşet gönlüme ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah. Ya Allah, hu Allah, ey rahmeti bol Allah.
30 TL'lik nar yapan hazır kartlılar 150 TL'lik konuşup mesajlaşıyor. Üstelik Ramazan boyunca iftardan sahura her yöne 50 TL'lik konuşma ve mesajlaşma hediye. Turkcell, hayat Ramazan coşkusunu paylaşınca güzel.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su.
Gazeteniz bugünden muhteşem bir Ramazan hediyesi. El Kulubud Dariya. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin derlediği dualardan oluşan eşsiz bir eser. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su. Üstelik BPA'sız damacanada.
Gazeteniz bugünden muhteşem bir Ramazan hediyesi. El Kulubud Dariya. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin derlediği dualardan oluşan eşsiz bir eser. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su. Atatürk Orman Çiftliği güvencesiyle.
Mübarek Ramazan ayında Kanaltürk ekranında buluşuyoruz.
Doktor Ender Saraç'tan Ramazan ayına özel yepyeni bir sağlık programı.
Her Ramazan kilo alıyorum, şişiyorum diyenler, bu Ramazan ne şişeceksiniz ne de kilo alacaksınız.
Ender Saraç'ın özgün anlatımıyla hem bedeniniz hem de ruhunuz beslenecek.
Bu Ramazan sadece bedene değil, ruhumuza da oruç tutturacağız. Sadece bedeni değil, ruhumuzu da iyi yönde beslemeye gayret edeceğiz. Sağlıklı bir Ramazan geçirmek istiyorsanız hafta içi her sabah Ramazan boyunca KANALTÜRK ekranındayım.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün geniş geniş duayı konuşmaya çalıştık. Programımızın sonuna geldik. Son 4 dakikamız. Bu son 4 dakika içerisinde size söz verdiğim gibi Twitter'dan bizlere soru gönderen sevgili izleyicilerimizin sorularını kısa kısa hocam süratlice sadece sorulara cevap olabilecek cümlelerle geçiştirirsek zannediyorum buradaki birçok soruya cevap vermiş olacağız. Hayırlı akşamlar. Yusuf suresinin anne karnındaki çocuğa dinletilmesinin çocuk üzerinde olumlu bir etkisi olabilir mi?
Yusuf suresinin
Anne karnındaki çocuğa dinletilmesinin çocuk üzerinde müsbet bir tesiri olur mu?
Cenab-ı Hak isterse olur, istemezse olmaz. Dilerse Mevla olur, dilemezse olmaz.
Ya böyle bir uygulama var mı bizim dinimizde?
Ya yok, bizde öyle bir uygulama yok. O devirde olan hadiseler onlar. Onlar mucizeyle ilgili alakalı şeyler. Evet.
Saç örtmeyle ilgili kısaca söylenebilecek bir şey var mıdır?
Yani saç örtmekten kasıt kadınların başörtüsüyse eğer, Kur'an'da başörtüsüyle ilgili ayetler var.
Kadınların saçını örtmesiyle.
Ayetler var. O ayetleri yok saymayız. Yok sayanlara da itibar etmeyiz. İsteyen takar, istemeyen takmaz. Kimseye zorla illa bunu yapacaksın deme hakkımız yok. Ama yapana da saygı duymak zorundayız. Yapana da saygı duymak zorundayız.
Eyvallah. Hocam güzel bir bize bir cümle, onu okumak istiyorum. Samimiyetle yapılan duayı Allah rahmetiyle kucaklar, kabul edileceğine inanarak dua edilmeli demiş bir sevgili izleyicimiz.
Elhak doğru.
El hak doğrudur. Çok güzel bir şey var burada. Ahmet Köseer zannediyorum. Soy ismi tam Twitter'da doğru okunmuyor. Ülkemizin etrafı alev kazanı gibi kaynıyor.
Evet doğru.
Hocamdan ve takipçilerinden ricam dualarını ülkemizin bekası içinde yaparlarsa çok mutlu oluruz diyor. Biz de buradan ikaz etmiş olalım.
Ben dua yaparken tabii onu söylüyoruz.
Mutlaka onu söylüyoruz zaten.
Devletimize, milletimize zeval verme, ordumuza, yurdumuza zeval verme diye. Evet.
Hocam 16 yaşındayım. Mekke'ye gitmek tek isteğim. Yaşım biraz küçük olsa da gidebilir miyim diye soruyor. Biz de dua edelim.
İstediği zaman istediği şekilde gider.
Allah, Cenab-ı Allah herkese nasip etsin.
Tabii Allah orayı kısmet etsin, nasip etsin.
Ona da genç yaşta nasip etsin.
O imkanı hazırlasın Mevla.
Bizden başka hangi milletler oruç tutuyor diyor. Müslüman olan birçok yerde oruç tutuluyor.
Tabii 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 tabii, evet.
Tesbihin hükmü nedir derken herhalde elimizde kullandığımız tesbihten bahsediyor.
Elimizdeki tabii tesbih, evet.
Onu kullanmadan tesbih çekebilir miyiz? Elhak çekebiliriz.
Çekeriz elbette tabii.
Doğrusu biraz önce söylemiştik zaten.
Hatta şu tesbihi elimizde oyuncak olarak kullandığımız için bununla namazda çekemezsiniz diye de şeyler vardır insanlarımızdan ama istediğimiz yerde istediğimiz şekilde çekeriz.
Fitre ve zekattan da bahsedecek misiniz diyor.
Onlar ileride.
Geleceğiz, onlara geleceğiz.
Bunlardan tabii geleceğiz.
Müzikli ilahi soruyorlar. Bir kerahet var mıdır bunda yoksa sadece müziksiz mi dinlememiz gerekir diyor.
Şu Allahümme salli bir söylesene çabuk.
<laughs> Yok hocam yok, aman girmiyor.
Söyle.
Son bir dakikamız.
Evet.
Dinleyebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Bu o anlama geliyor.
Evet.
Ruhunuza tesir ettirdiği duruma bakın. Yani dinlediğiniz zaman Allah ve Resulünü hatırlıyorsanız bir sıkıntı yok gibi görünüyor.
Mesele yok. Evet.
Secde anındaki duayı sormuşlar.
Secde anında yapacağımız dua mezhepler arasında ayrı konudur o. Ama biz Hanefiler olarak secdeye kapandığımızda orada sadece tesbihlerimizi uzatırız. Tesbihleri uzatmak suretiyle de niyetimiz nedir? Niyetimiz Allah'a biraz daha yaklaşmak.
Tazarru. Orada evet.
Evet tabii.
Evet. Ben şimdi bazılarını geçiyorum. <laughs> Teravih namazında her selamdan sonra tekrar niyet etmek gerekiyor mu diye onu söylemiştik zaten.
Hayır yok. İlk defa bir defa niyet ettik, gerisi tamam.
Evet. Sevgili seyircilerimiz, İstanbul için imsak vaktine geldik. Diğer sorulara yarın devam edeceğim. Söz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Yarın yine aynı saatte burada buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İnşallah, inşallah bugün duayı tam manasıyla inceleyebilmişizdir, görebilmişizdir. Cenab-ı Allah duası kabul eden kullarının zümresine ilhak etsin cümlemizi diyoruz ve programımızı kapatıyoruz.
Amin. Amin inşallah.
Görüşmek üzere.